Esselamu Aleyküm sevgili seyirciler. Kur'an sevdalıları dedik ya, işte ikinci programımıza başlıyoruz. Evet, programımıza devam ederken geçenki programdaki başlangıcımızı tekrar hatırlatarak inşallah bu dersimize artık yavaş yavaş bu dersimize birlikte yolumuza devam etmiş olacağız. Evet, dedik ya her e, işin başı besmele, Bismillahirrahmanirrahim diyerek harfleri geçenki durumu tekrar izah ederek inşallah artık bundan sonra Kur'an-ı Kerim'in harflerini, şekillerini iyice ne dedik? Kafamızda bazı şekillerle hayal kurarak onu o şekilde tanımaya çalışacağız. Bu dediğim ilk etapta, sonraki zamanlarda bunu istemeyeceğiz. Artık Kur'an-ı Kerim'in asli şekliyle, asli ismiyle artık kafamızda tutacağız. Ama ilk etapta bazı arkadaşlarımız tabii e, hatırlayamayabilir bu harf neydi diye. Onun için bu şekilde hatırlamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bugün dersimizde harfleri artık vaktimiz dolana kadar, kaç hangi harfe gelene kadar tanımaya çalışacağız. O zaman Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen yine ilk baştaki harf elif harfini artık herkes tanıyor. Şimdi bizim e, stüdyomuzda da böyle bir yakışıklı bir şekil görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle elifi herkes biliyor. Yani e, küçük çocuklarımız da biliyor, ablalarımız da biliyor. Çünkü elif bu şekilde ama ben şunu tekrar ifade edeyim. Ee, bazı özellikle genç arkadaşlar, e, küçük arkadaşlarımız e, bunu yapıyor, bunu yapmasını istiyoruz. Yani bir şeye, bir şekle benzetiyor dedik ya, işte Elif'i bazı genç arkadaşlar diyor ki hocam Elif aynı bizim bir sayısına benziyor. Bazıları da Elif'i kaleme benzetiyor. Bazı arkadaşlarımız Çubuğa benzetiyor misal. Elif'i herkes biliyor. Onun üzerinde çok durmaya gerek yok. Sadece yöntemimizi, usulümüzü anlatmaya çalışıyoruz. İşte Elif'i bu şekilde e, tanımış oluyoruz. O zaman hemen sıradaki harfimize geçelim. Şunu da söyleyelim arkadaşlar. Tabii bazı arkadaşlarımız, hocalarımız e, harflerin isimleriyle alakalı bazı tereddütler yaşayabiliyor. Nasıl e, tereddüt? Mesela e, biz B, Elif, B, T, F çoğunluk böyle biliyor. Ama e, bazen şöyle olabilir. Mesela bu harflerin altında bir yazılışı var. B şeklinde e, uzatarak harfleri okuyabiliriz. E, mesela Elif'i hiç uzatmadan söylüyor. Ondan sonra B e, yok tabi ama lam'dan yola çıkarak. Mesela Elif, Lam, Mim şeklinde isimlerini Allahu Teala aslında orada bize öğretmiş. E, o şekilde de söyleyebiliriz. Ama çoğu zaman bunu biz tercih etmiyoruz. Niçin? E, yeni öğrenen arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız e, bu şekilde harfe alışıyor. Mesela burada B harfi uzatılmaması gerekiyor. B. Daha sonraki konularımızda gelecek. Uzatma konuları. Onun için çok alışmasınlar diye uzatmaya, yani geri dönüşünde e, dil alıştığı için normal uzatılmaması gereken zamanda bile uzatıyorlar. Biz onun için e, böyle bir şey olduğunu ilk etapta ben size söyleyeyim. Yani B diye de okuyabiliriz. B şeklinde de uzatabiliriz. İşte o harflerden birisi sıradaki harfimiz yine tanıtmaya çalışıyoruz. B harfi arkadaşlar yine Elif'i kaleme benzettiğimiz gibi bazı öğrencilerimiz, arkadaşlarımız da bu B harfini kayığa benzetiyor mesela. Ondan sonra e, tabağa benzeten arkadaşlarımız oluyor. E, bu şekilde aklımızda tutabiliriz ama asliyle bilirsek çok daha güzel olacak. Şimdi burada B'yi nasıl tanıyoruz? Evet, böyle bir şekli, şekliyle ve altında bir tane noktasıyla tanımaya çalışacağız. Nokta dedim de arkadaşlar, abilerimiz, sevgili seyircilerimiz, noktalar Kur'an-ı Kerim harflerinde çok önem, çok güzel yerler tutuyor. Yani onu aklımızda tutmamız bakımından noktalara çok dikkat edeceğiz. Bakıyoruz, B'nin e, şeklini gördük. Altında da bir tane nokta var. Şimdi bir sonraki harflerde göreceksiniz. Bu noktalar e, harfin üstünde bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. E, bu şekilde noktalara çok dikkat edersek harfleri daha iyi tanıyıp Kur'an-ı Kerim'e çok daha çabuk geçmiş olacağız. O zaman B harfini de geçmiş olalım. Hemen sıradaki harfimiz evet T.
Çok kolay arkadaşlar. Bazı özellikle e, ya, belirli yaştaki abilerimizle konuşuyoruz, ablalarımızla. Hocam nasıl öğreneceğiz? Çok kolay. Çünkü niye? Kur'an-ı Kerim e, Allahu Teala ve lekad yessernel Kur'ane diye devam eden birkaç çok ayetler var. Çok kolay diyor. Yani biz bunu kolay indirdik. Anlaşılma e, durumunu da anlaşılabilir şeklinde onun detayına girmeyelim. Sadece bu Kur'an-ı Kerim'i öğrenmemiz için arkadaşlar hiç zorlanmayacağız. Çok basit. Bir de acele etmeden inşallah yavaş yavaş e, öğreneceğiz. O zaman bakıyoruz, biraz önceki e, söylediğimiz B harfine benziyor ama farkı var. Ne farkı var? Gördü arkadaşlarımız, abilerimiz hemen üzerinde iki tane noktası var. Hemen mukayese edelim daha iyi anlaşılması bakımından. Evet, B harfi altında tek nokta, T, T harfi üzerinde iki nokta. Kolay dedik ya. Mesela bazı dediğim gibi arkadaşlarımız hep bu şekilde bu ifadeyi kullanacağım. Ee, bakıyoruz T şeklini, ismini öğrendik ama mahreciyle alakalı sıkıntılar çeken, sıkıntı çeken arkadaşlarımız oluyor. Hiç sıkıntıya gerek yok. Birkaç harfimiz var. Onları daha sonra göreceğiz. Onları biraz üzerinde duracağız ama mesela çoğu harfimiz artık böyle Türkçedeki seslendirme gibi T. Evet, televizyonun T'si misal. İşte böyle zorlanmadan çıkaracağımız harflerden birisi, birisiydi T harfi. Hemen diğerine geçelim arkadaşlar. İşte noktalar burada çoğaldı. Ne oldu? T harfinin üzerinde iki nokta vardı. Evet. F harfinin üzerinde ise üç tane nokta var. Ama bir önceki dersimizde ifade etmiştim. Bunlara bir dersimizde özellikle bu harflere ayırmayı düşünüyorum ben. Peltek harfler. Peltek harf dediğimiz zaman arkadaşlar hiç zorlanmadan dilimizin ucunu üst dişten çıkararak efendim onu kolayca çıkarabiliriz. Bakıyoruz. F. Evet. Hadi deneyelim, hep birlikte yapmaya çalışalım. F. Çok güzel. Peltek harfinde çıkışını aynı zamanda bu dersimizde ne yaptık? Öğrenmiş olduk. O zaman yine kolay harfler dediğimiz bir harf. İşte şeklini, şemaline iyi bakıyoruz. Şimdi de şunu söyleyeyim.
E, gençlerde daha çok bu örneği veriyoruz da mesela e, hocam hemen tanıyalım diye bir şey yok. Acele etmeyeceğiz. Bu harfleri hemen hemen her derste tekrar edeceğiz. İsimlerini, çıkışlarını e, öğreneceğiz ve kolaylıkla Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Şimdi cim harfi de e, kolay bir harf. Ne yapıyoruz? Böyle bir şapkası var. Bu şapkanın altında da bir nokta ya da karnında derler bazı arkadaşlarımız. Karnında böyle bir harf, cim harfi. Bu da yine çıkış yeri itibariyle zorlanmayacağımız bir harf. Cim, cim şeklinde de söyleyebileceğimizi ifade etmiş olduk. Evet, hemen diğer bir harfi tanıtalım. Evet, farkı görebildiniz mi? Buradaki fark işte noktasız. Hemen harfler e, mukayese ediyoruz arkadaşlar. Biraz önce cimi tanıştırdık. Noktası var. Hemen sıradaki harfe geçtiğimiz anda ne oluyor? Nokta kalkıyor ve ismi de değişiyor. O zaman ismini öğrenelim, söyleyelim. Ha. Bu harf de Türkçe'de karşılığı olmayan bir harf. Çıkış, yani harfleri söylerken biraz boğazımızı sıkarak, ama şöyle bir kolaylığı var. Ee, şöyle ifade edeyim. Boğazdan üfleme diye bir durum var. Mesela ben söyleyeyim. Sanki böyle ağızdan değil de boğazdan üflüyoruz. Bu boğazdan üfledikten sonra sesi duyduktan sonra hemen üzerine e, sesi basmış oluyoruz. Nasıl? Bir daha deniyoruz. Ha! Evet, tekrar edelim. Dedim ya bazı harflerde biraz daha uğraşacağız belki. Ee, onun için bu harf onlardan birisi. O zaman tekrar ifade edelim. Ha! Çok güzel. Bu harfimizi tanıdıktan sonra sıradaki harfimize geçiyoruz. Evet. Bunda biraz önceki harften belki biraz daha çalışmamız gereken harf. Ama noktası nereye çıktı arkadaş? Bu sefer arkadaşlar üzerine yine şapkayla böyle bir hilal gibi bir şekille o karşımıza çıktı ama üzerinde de bir tane nokta. İşte bu nokta bize sesi değiştiriyor. Hemen diğer harfe, bir önceki harfe dönmüş olduk. Ha diye çıkarmıştık. Sonra diğerinde arkadaşlar Şeklinde yine boğazdan hırlatarak, hırlatarak çıkarırsak bu harfi daha sonraki zamanlarda inşallah üzerinde duracağız. Bunları daha iyi, daha güzel ifade etmeye çalışacağız. O zaman tekrar edelim. Ha şeklinde söylediğimiz zaman bu harfimizi de öğrenmiş ve tanımış olduk. Evet. Bu harfimiz de yine dal harfi. Dal harfi gördüğünüz gibi böyle güzel bu şekliyle karşımıza çıkıyor. Dal diye, dal diye de kalın söylenen çoğu arkadaşımız dal diyor ama ince okunan harftir. Daha sonra dediğimiz gibi incelik, kalınlık olan harfler arasındaki çeşitlikler şekil bakımından farklı oldukları gibi çıkış yerleri ve incelikleri, ondan sonra kalınlıkları, peltekleri daha sonraki derslerimizde detaylı bir şekilde ne yapmış olacağız, öğreneceğiz. Dal ya da del ya da del, ama biz dal harfi diye aklımızda tutarsak çok güzel olur. Şimdi bazı şeyler arkadaşlar, harfler de ikiz diyeceğimiz harfler sadece nokta farkıyla değişiyor. İşte onlardan birisi biraz önceki dal harfi noktasız ve noktalı gelen zel harfi. Zel harfi de e, abilerim, arkadaşlarım artık bu e, hitap e, şekillerimi mazur görün. Çünkü her kesimden e, öğrencilerimiz var elhamdülillah. Bunları bu şekilde ifade ederek sizlere seslendireceğiz inşallah. Seslendireceğim. Onu ona göre e, derslerimizde bu hitapları duyacağız. Zel harfi arkadaşlar peltek harf. Peltek harfi biraz önce söylemiştik. Dilin ucunu üst dişten çıkararak tanımış ve yapmış olacağız. Evet, zel harfiyle bugünkü dersimizi noktalıyoruz. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.
Merhaba değerli Diyanet T V izleyenleri. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün ilk ibadet dersiyle karşınızdayız. Rabbim muvaffak eylesin inşallah. Bugünkü ibadet dersimizin konusu ibadetin tanımı, ibadetin amacı ve önemi ve ibadetin bize kazandırdıklarını dilimiz döndüğünce sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. O zaman Bismillah diyelim ve dersimize başlayalım.
İbadet, Allah'a kayıtsız şartsız teslim olmak, emirlerini yerine getirmek ve yasaklarından kaçınmak demektir. İbadet kulun Rabbi ile iletişim kurmasının adıdır. İnsanı yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allahu Teala, yarattığı insanın kendisini tanımasını ve ona ibadet etmesini emrediyor. Yaratıklar içinde üstün bir varlık olan insanın bunca lütuf ve nimetler karşısında duyarsız kalması, bunları kendisine veren Allah'a şükretmemesi nasıl düşünülebilir? Değerli izleyenler, Allahu Teala Zariyat suresinde ben cinleri ve insanları başka değil, sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Onlardan bir rızık istemiyorum. Beni doyurmalarını da istiyor değilim. Şüphesiz rızkı veren, sarsılmaz gücün sahibi olan yalnızca Allah'tır buyuruyor. Yine Hazreti Ayşe validemiz şöyle anlatıyor. Peygamberimiz geceleri mübarek ayakları şişinceye kadar ibadet ederdi. Ben kendisine ey Allah'ın Resulü, geçmişte işlenmiş ve gelecekte işlenmesi muhtemel bulunan günahlarını Allahu Teala bağışladığı halde niçin bu kadar yoruluyorsunuz dediğimde Peygamber Efendimiz bana şöyle buyurdu. Ya Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? İslam her kulun en az farzlar noktasında ibadet şuuru taşımalarını ister. Bunun için Allah Resulü İslam beş şey üzerine kurulmuştur. Bunları değerli izleyenler yazmak istiyorum. Ee, Allah'tan başka, yani Allah'tan başka ilah olmadığına ve Peygamber Efendimizin onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik etmek, şehadet etmek. Birincisi şehadet etmek. İkincisi namaz kılmak. Üçüncüsü zekat vermek ve e, oruç tutmak ve hac etmek. Değerli izleyenler, bu yazdığım maddeler aynı zamanda İslam'ın şartıdır. İslam'a inanan ve yerine getirme imkanı olan her bireyin yapmakla sorumlu olduğu düzenli ibadetler Peygamber Efendimiz tarafından bu şekilde sıralanmıştır değerli izleyenler.
İbadet kulun Rabbi ile iletişim kurmasının adıdır demiştik. Yüce yaratıcıya muhtaç olan insanın aracı olmadan, vasıta olmadan, yani her şekilde halini ona ifade edebilmesinin adıdır ibadet. Bunun içindir ki kul namaza başlar ve Fatiha suresini okur. Fatiha suresi insanlığın halini Rabbine her türlü arz etme metnidir. Şöyle bir baktığımız zaman Kabe'nin etrafında her ırktan, her milletten, farklı desenden insan görürüz. Herkesin Rabbine olan lisanı aynı, yakarışı aynı ve yalvarışı aynı. Ve insan namazda kemali edeple, yani tam bir saygıyla huzura durur. Der ki, Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, ben de senin huzuruna geldim der. Babaydım, belki çocuğuma hatam olmuş olabilir veya eştim, eşime hatam olmuş olabilir. Okulda, işte, dışarıda kusurlarım olmuş olabilir. İşte bunlardan pişman olup huzuruna geldim, terbiye olmaya geldim der. Çünkü sen alemlerin Rabbisin, alemleri terbiye eden sensin der ve boynunu bükerek Rabbine yönelir. Değerli izleyenler, başımızı etrafa çevirdi, çevirip de bir baktığımız zaman her şeyin o kadar düzenli, o kadar intizamlı olduğunu görürüz ki Allahu Teala alemleri o kadar güzel terbiye etmiştir ki işte hiçbir şekilde e, bu alemdeki her şey yaratılışından beri hiçbir şekilde intizamını, düzenini bozmaz. Mesela e, bir karıncayı ele alalım. Karınca yavrusunu beslemeyi öğreten e, Allahu Teala değil midir? O küçücük karıncaya annelik duygusunu veren, merhameti veren Rabbimizden başka kim olabilir? Veya bir küçük buğday tanesi. Allahu Teala onun içine nasıl bir gen mühendisi yerleştirmiştir ki oluşundan beri o küçücük buğday tanesi hep arpa oluyor. İşte alemdeki her şeyi Rabbimiz terbiye etmiştir. Bu sadece küçük birer örnektir. Ve ibadetlerimizle aslında kendimizi terbiye etmeye talip olmuş oluruz. Ve ne demiştik? Namaza dururuz. Rabbimizin huzurunda ve her duruşumuzda Fatiha suresinde hamd alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap ve ceza gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapıkların yoluna değil ayetlerini telaffuz ederiz. Böylece yaratıcımızı övmekle işe başlarız. Rabbimize boyun büker, ondan yardım diler ve ona dua ederiz.
Bir Müslüman hayatın her anında Allah'ın kendisini gördüğünü, hep yanında olduğunun bilinciyle yaşamalıdır. Yalnızken, evdeyken, sokaktayken, öfkeliyken, sevgi, sevgi, bol bol sevgi varken içinde, kısacası her zaman ve her yerde. İslam'da ruh terbiyesi tam da bu anlayışa bağlıdır. Müminin niyeti sadık, yolu ve gayesi de sahih olursa inşallah bütün hayatı ibadete dönüşür. İbadet deyince aklımıza e, namaz, oruç ve zekat gelir. Oysa ibadet Allah için yaşanan hayatın tamamıdır. Yemek, içmek bile bir ibadete dönüşebilir. Değerli izleyenler, yemek yemenin başı zikir, ortası fikir, sonu ise şükürdür. Nasıl mı? Şöyle ki, yemeğe başlarken zikir ile başlarız. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlarız. Daha sonra yemek yedikçe önümüzdeki yemeklerin ne kadar güzel, ne kadar lezzetli, ne kadar zahmetle hazırlandığını fark ederiz ve kafamızda bir fikir oluşur. Daha sonrasında ise şükrederiz. Allah'ım elhamdülillah, çok şükür bize bu kadar verdiğin güzel verdiğin nimetler için sana hamd senalar olsun diyerek şükrederiz. Ve deriz ki olmayanlarla da paylaşalım. Değil mi? Ve e, ne oldu, ne oldu böylelikle? Bir yemeğin zikir, fikir ve şükür noktasıyla bir yemek bile ibadete dönüşmüş oldu değerli izleyenler. Allah rızası için namaz kılmak ibadet olduğu gibi birisine güler yüz göstermek, iyiliğe özendirmek, kötülüğe engel olmak, insanlara zarar verecek bir şeyi ortadan kaldırmak da ibadettir. İnsanlara ve diğer bütün varlıklara yararlı olan davranışlar Allah'ı hoşnut eder. İnsan her organını yaratılış gayesine uygun olarak kullanıp Allah'ın haram kıldıklarından uzaklaşarak bütün vücudunu tepeden tırnağa ibadetle donatmış olur değerli izleyenler. Kişi Allah'ı hoşnut etme niyetini taşıdığı sürece bütün ibadet, bütün hayatı içine alır ve kişinin her yaptığı ibadet haline gelir. Peygamber Efendimiz'i cehennemden kurtaracak ve cenneti kazandıracak bir şey öğrenmek istiyorum diyen bir sahabeye Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Allah'a şirk koşmadan ibadet etmeye devam et. Farz namazını kıl, farz olan zekatını ver, Ramazan orucunu tut, İnsanların sana davranmasını istediğin şekilde onlara davran ve insanların sana davranmasını istemediğin şekilde onlara davranmayı terk et buyurmuştur değerli izleyenler. Allah Resulü İbadetin az da olsa devamlı olması gerektiğini ifade ederken bir taraftan da kişinin farzları asla ihmal etmemesi gerektiğine dikkat çekmiş. Diğer taraftan da mümindeki kul olma bilincini diri tutması ve her e, bu bilincin hayatın her alanına kapsaması gerektiğine vurgu yapmıştır. İbadetin müminin kimliğinin inşasında vazgeçilmez bir rolü vardır. Zira ibadet insanı beşeri zarflardan arındıran, irade ve sabrı öğreten, kişiyi disipline eden vasıflara sahiptir. İbadetler her ne kadar belli şekilsel davranışlardan ibaret gibi görünse de bu şekillerin altında aslında Allah'a olan itaatin, bağlılığın özü gizlidir. Değerli izleyenler, ibadet kişiyi benlikten, kibirlikten, bencillikten, her türlü kötü davranışlardan e, alıkoymaktadır. İbadet müminin mümin olmasının alameti ve imanının göstergesidir. İbadet etmek kişinin bireysel sorumluluğu olsa da sonuçları itibariyle toplumu şekillendiren bir işlevselliğe sahiptir. Namaz, hac gibi bazı kulluk vazifelerinin topluca cemaatle ifasının istenmesi aslında toplum birlik ve beraberliğinin sağlanması içindir. Kul ile Allah ilişkisini düzenlemekle kalmayıp ayrıca insanın duruşunu belirlemekte ve toplumun yapısını değerli izleyenler inşa etmektedir. Allah katında makbul olan ibadet hiçbir zaman çıkar veya menfaat düşüncesi olmadan içtenlikle, ihlasla yapılan ibadettir. Allahu Teala bizim ibadetlerimize muhtaç değildir. Fakat bizim ibadete ihtiyacımız vardır. İnsan olarak hayatta bazı sıkıntılarla karşılaşırız. Bazen ümitsizliğe düşeriz, bazen bunalıma düşeriz. İşte böylesi zamanlarda değerli izleyenler, ibadet ile Rabbimize yöneliriz. Onun bizim yanımızda olduğunu fark ederiz. Ona boyun bükeriz ve Allah'ın izniyle de bütün sıkıntılarımızdan bir şekilde kurtuluruz değerli izleyenler. İbadetler müminlere Allah katında değer kazandırır. İbadet görevlerini yerine getirmeyenler bu nimetten mahrum kalırlar. Değerli izleyenler, Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinde Bismillahirrahmanirrahim Kul ma ye'be'u biküm Rabbi levla du'aüküm buyurulmaktadır. De ki ey insanlar, kulluğunuz ve niyazınız olmasa Allah size ne diye değer versin buyurulmaktadır.
Yine ibadetin bize kattıklarına bir örnek daha verecek olursak, mesela namaz kılmak için abdest almak şarttır. Bu ise günde birkaç kez temizlenmek anlamına gelir. Temizliğin insan sağlığı için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ya da oruç, başta sindirim sistemi olmak üzere birçok organımızı dinlendirir, insanda merhamet, şefkat duygularını harekete geçirir. Zekat, aynı zamanda zekat sosyal yardımlaşma için çok önemli bir ibadetlerden biridir. Bunlar değerli izleyenler ibadetlerin fert ve topluma sağladığı faydalardan bazılarıdır. Eğer biz Allah'a karşı ibadet görevimizi yerine getirir, onun sevgisini kazanırsak Allah bize dünyadaki nimetlerinden daha fazlasını ahirette verecek ve bizi cennette sonsuz mutluluğa eriştirecektir inşallah. Yüce Allah'a kulluk etmek üzere yaratılan insan daima bu şuurla hareket etmeli ve Allahu Teala'ya şu şekilde dua etmelidir. Allah'ım, seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet edebilmemiz için bize yardım et. Amin. Evet değerli izleyenler, Rabbim hepimizin kulluğundan razı gelsin ve hepimizi kendisine iyi bir kul olma şerefiyle şereflendirsin inşallah. Amin. Evet değerli izleyenler, bugün de bize ayrılan vaktimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah diğer bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.